Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, Carina görevinden bir tane görev daha bitirdim yeni hesapta. Şimdi orada kristali açacağız. Ama bu videodaki dövüşü neden yayınlamadım? Çünkü e, belki Loki göreviyle birlikte birleştirebilirim. E, üç tane altı yıldız açmış olabiliriz o zaman. Ama belli değil tabii ki. Birleştirmezsem bunu tek başına paylaşacağım. Gelelim bakalım seçmeliden ne verecek? Daha doğrusu ne alacağız? Ve bu kristalden bize ne verecek? İnşallah güzel bir şey verir de yolumuza bakarız. Şimdi ee, mistik almayacağım. Mutant alacağım. Mutantı tamamlayalım. Mutanttan bir S beşimiz oluştu yine. S beşleri arttırıyoruz. Yakında R üçleri çoğaltacağız. Sadece bir tane R üçümüz var ama biliyorsunuz ki inşallah ilerleyen zamanlarda daha da fazla R üçümüz olacak. Şimdi benim burada beklediğim tek bir hero var. Adını söylemeyeyim, belki gelir. Şansımıza gelmezse de sağlık olsun. İnşallah gelir. Ama alttan geçen istediğim bir hero bir kere geçti. Hadi hayırlısı bakalım. Basıyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Gelirse direkt e, bu videoda R üç atarım. Hayır ya. Bari long shot falan gel ya. Dormammu ne arkadaş? Çok kötü oldu. Ya Doom'u bekliyorum tabii ki. E, çöplerimizin arasına bir tane daha altı yıldız ekle <laughs> eklemiş olduk. Doom gelseydi daha güzel olurdu. Maalesef olmadı. Bir dahakine diyelim. Ben bu hırsla gider belki Loki'yi oynarım. Loki'yi de oynarsam sonuna ekleyeceğim. Loki'yi eğer bitirirsem iki tane altı yıldız açma ihtimalimiz değil. Direkt kesin açıyoruz zaten. Ee, inşallah güzel bir şey gelir diyelim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Loki görevinde gördüğünüz gibi bitirdim. Tek diriltme gitti. Ultron'da tabi yol boyunca herhalde on iki tane falan diriltme harcadım. Bunun sebebi birisi Elektro, birisi Venom. Bir de takıldığım şey e, neydi o adamın adı? Korkusuza takıldım, şaka gibi ya. Orada iki tane mi üç tane diriltme harcadım. O benim canımı sıktı. E, ama bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu görevde bitirerek iki tane altı yıldız açma hakkı kazanıyoruz. Hemen gidelim. Ödülümüzü alalım. Şöyle bir fotoğraf çekeyim ilk başta. Ondan sonra alalım arkadaşlar. Carina birden bir görev daha tamamlamış bulunmaktayız. İnşallah güzel e, hero'lar verir. Genelde vermiyor ama inşallah verir. Hiç değilse bir tanesi güzel gelsin ki şöyle bu hesabı biraz daha yukarı çekelim. Haydi bismillah diyelim. İyi bir hero gelirse arkadaşlar seviye yükseltme de var biliyorsunuz ki seviye yükseltmeyi de onunla kullanırım. Hadi bakalım ne gelecek görelim. Aa, yapma be. Yapma be. İyi bir hero geldi ama bu kadar yani Lanshot'ı geç, Lanshot'a geçse Lanshot daha iyi bence. Haydi bakalım. Şaka gibi ya. Çok güzel yeri geçti arkadaşlar maalesef. Haydi bismillah.
Ver güzel bir şey. Hmm, bak Hitman K'deydi ha. Hitman K'deydi. İki tane güzel hero, yani fena sayılmaz. İki tane yeni hero'muz daha oldu. Ee, olsun. Olsun. Fena değil. Yani çok şu mistik olan yüce büyücüyü çok kullandım söylenemez. Hatta hiç kullanmıyorum. Ama orada Doktor Doom'a gelseydi mükemmel olurdu. Hep beraber bir seviye yükseltme yapardık. Sıkıntı yok. Ee, Carina'dan da bir görev bitirip altı yıldızlarımızı arttırdık. Çok güzel oldu. Güzel gidiyoruz. altı yıldızlar artmaya devam ediyor. Ne kadar oldu? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz arkadaşlar. Bayağı hesabın altı yıldızlarını çoğaltmaya devam ediyoruz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Seviye yükseltmeyi <laughs> başka bir videoya saklayayım o zaman. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.